Fırtına gibi bir adamdı. Sahada yürürken bile sanki gol atmaya gidiyordu. Bitmeyen enerjisi, savaşçı ruhu ve profesyonelliğiyle sadece Fenerbahçelilerin değil, tüm futbol severlerin gönlünde taht kurdu. Hollanda'nın soğuk sahillerinden İstanbul'un sarı lacivertli ateşine, bu Dirk Kuyt'un efsaneye dönüşen hikayesidir. iki bin on iki yazında Fenerbahçe taraftarları için sıradan bir transfer sezonu değildi bu. Çünkü gelen adam sadece bir futbolcu değildi. O, Liverpool gibi bir devde yıllarca forma giymiş, Hollanda milli takımının önemli parçalarından biri olmuş, tecrübeli bir liderdi. Dirk Kuyt. Fenerbahçe formasını ilk kez sırtına geçirdiğinde gözlerinde sadece yeni bir başlangıcın heyecanı değil, aynı zamanda büyük bir sorumluluğun ciddiyeti vardı. Ve o sorumluluğu son maçına kadar omuzlarında onurla taşıdı. Kuyt, fiziksel olarak olağanüstü bir futbolcu değildi. Hızlı değildi, çalımları büyüleyici değildi. Ama onu farklı kılan şey başka bir yerdeydi. Bitmek bilmeyen mücadele gücü, disiplinli oyun tarzı ve örnek profesyonelliği, onunla oynayan her futbolcu daha iyi olmak zorundaydı. Çünkü Kuyt hiçbir antrenmanı boş geçmez, hiçbir mücadeleden kaçmazdı. Sahada her zaman takımın en çok koşan, en çok çalışan oyuncularından biriydi. Zaten bu yüzden taraftarlar ona sadece bir yıldız gözüyle değil, sanki içlerinden biriymiş gibi baktı. O, sarı lacivertli formanın hakkını veren ender yabancılardan biriydi. İlk sezonunda Süper Kupayla başladı başarı yolculuğu. Ardından Avrupa Ligi'nde gelen yarı final, özellikle Benfica'ya karşı oynanan o tarihi eşleşme, Türk futbolunun unutulmaz anılarından biri haline geldi. Kuyt, Avrupa arenasında attığı kritik gollerle adeta Avrupa Fatihi gibi oynadı. Büyük maçların adamıydı. Kritik anlarda sahneye çıkıyor, sorumluluk alıyor, takımını sırtlıyordu. Ama onun için sadece büyük maçlar önemli değildi. En zorlu deplasmanlarda, çamurlu zeminlerde, sert rakiplere karşı da aynı ciddiyetle oynardı. Kuyt için her maç finaldi, her forma kutsaldı. Ve bu duruşu kısa sürede onu kaptan gibi gösterdi. Armband takmasa da takım içinde onun sözü dinlenirdi. Genç oyunculara örnek oldu, deneyimiyle onlara rehberlik etti. iki bin on üç iki bin on dört sezonunda gelen Süper Lig şampiyonluğu Dirk Kuyt'un Türkiye kariyerindeki en büyük taçtı. Şampiyonluk kutlamalarında gözlerinden yaşlar süzüldü. Çünkü o sadece bir kupa kazanmadı, aynı zamanda bir camiaya kendini kabul ettirmişti. Taraftarların dilinde onun adı bir efsaneye dönüşmüştü. Onun en unutulmaz anlarından biri belki de Kadıköy'de Galatasaray'a karşı oynadığı maçlarda geldi. Derbi atmosferini iliklerine kadar yaşayan Kuyt hem saha içindeki performansıyla hem de saha dışındaki duruşuyla tam bir liderdi. Attığı goller, yaptığı presler ve verdiği mücadeleyle Fenerbahçe taraftarının gönlünde derbi kahramanı olarak yer aldı. Sahada gösterdiği liderlik, özel hayatındaki mütevazılığıyla birleşince Kuyt tam anlamıyla örnek bir figür haline geldi.
O, Türkiye'ye sadece futbol oynamaya gelmemişti. Değerleriyle, karakteriyle, disipliniyle de örnek olmaya gelmişti. Hiçbir zaman basına gereksiz açıklamalar yapmadı, takım içindeki sorunları dışarı yansıtmadı. Profesyonelce davrandı, her zaman kulübün çıkarlarını ön planda tuttu. Bu yüzden yönetim, teknik ekip, futbolcular ve taraftarlar onu hep aynı saygıyla andı. Fenerbahçe'de geçirdiği üç sezon boyunca doksan beş lig maçına çıktı, yirmi altı gol attı, sayısız asist yaptı. Ama istatistikler onu tanımlamakta yetersiz kalır. Kuyt'un değeri rakamların ötesindeydi. O bir sistem oyuncusuydu, aynı zamanda savaşçıydı. Bazen kanatta, bazen forvette, bazen orta sahada oynadı. Nerede ihtiyaç varsa oradaydı. Hiç şikayet etmedi, hep elinden gelenin fazlasını yaptı. Ve veda zamanı geldiğinde statta yankılanan tek şey vardı. Dirk Kuyt asla unutulmayacak. Fenerbahçe formasıyla geçirdiği her dakika teriyle, emeğiyle, karakteriyle doluydu. Kuyt sadece bir futbolcu değildi. O, Fenerbahçe tarihine adını altın harflerle yazdıran bir savaşçıydı.